Türkiye gökyüzündeki SİHA'lar üzerinden hakimiyetini pekiştiriyor. Bu hakkı teslim etmek lazım. TUSAŞ'ın tamamen yerli ve milli imkanlarla ürettiği silahlı insansız hava aracı Aksungur Deniz Kuvvetleri'ne teslim edilmişti. Muhabir arkadaşım Merve Şahin, kameraman Mehmet Tren'le birlikte Aksungur'un yanına gittiler. Ona dokundular, görüntülediler ve anlattılar. Karşınızda Aksungur.
Üstün keşif ve gözetleme becerisi, uzun süre havada kalma özelliği, yüksek taşıma kabiliyeti, Türk savunma sanayindeki son başarı hikayelerinden Aksungur SİHA.
Türkiye savunma sanayindeki atılımlarına hız kesmeden devam ediyor. TUSAŞ tarafından yerli ve milli imkanlarla üretilen Aksungur SİHA'nın ilk teslimatı Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na yapıldı. Aksungur SİHA Mehmetçiğin en büyük yardımcılarından birisi olacak.
Sağlayacağı kolaylık havada daha uzun kalıyor olması. Anka'dan farklı olarak daha büyük mühimmatları taşıyor. iki yüz elli kiloluk, beş yüz kiloluk mühimmatları taşıyabiliyoruz. Bunlar kanatlı güdüm kiti, hassas güdüm kiti, T B R dediğimiz lazer güdüm kiti.
Aksungur sayesinde tehditler etkin şekilde yok edilecek. Türk askerinin havadaki yeni gözü olacak.
bin yedi yüz kilo olan maksimum kalkış ağırlığını üç bin üç yüz kilograma çıkardık. üç yüz elli kilogram faydalı yük taşıma kapasitesini yedi yüz elli kilograma artırdık. Ee, havada kalış süresini otuz saatten elli saate, yüksek yükseklik irtifasını da otuz bin fitten kırk bin fite çıkardık.
Türkiye'nin gökyüzündeki yeni imzası Aksungur özellikle Mavi Vatan'da da kritik görevler üstlenecek. Aksungur'a entegre edilecek yeni sistemle denizaltılarda tespit edilecek.
Aksungur'la çok daha geniş alanda kapsamlı keşifler yapılabilecek. Havadaki yeni göz istihbarat çalışmalarına büyük katkı sağlayacak. Aksungur SİHA geliştirilebilir niteliğiyle ilerleyen dönemde farklı ihtiyaçları da karşılayabilecek.
Planımız, e, önümüzdeki yılın Haziran ayına kadar altı tane üretmek.